Meclis Genel Kurulu'nda yürekler ağza geldi. Hani dün yaşadığımız o olayın ardından mecliste de yaşanan olay açıkçası hepimizi biraz korkuttu. Saadet Partisi Milletvekili Hasan Bitmez kürsüdeydi. Konuşmasını tamamlayan Bitmez selamlamasını yaptığı sırada kalp krizi geçirdi ve yere düştü. Mecliste yapılan masajla duran kalbi yeniden çalıştırıldı. Şimdi o anlar gelecek ekranlarınıza.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Birleşime 20 dakika ara veriyorum.
Kalp masajı yapıyorlar.
Konuşmasını bitirdi, bir anda yere yığıldı. Meclisteki panik anları böyle kayda geçti.
Birleşime 20 dakika ara veriyorum.
Saadet Partisi Milletvekili Hasan Bitmez Meclis Genel Kurulu'ndaki konuşmasını tamamladı. Yerine geçeceği sırada kalp krizi geçirdi. Bitmez düştüğü sırada kafasını sertçe yere vurdu. Yardımına hemen diğer vekiller koştu. İlk müdahalesi mecliste yapıldı. Duran kalbi masajla böyle çalıştırıldı.
Masaj yapıyorlar, kalp masajı. Kalp masajı yapıyorlar.
Sağlık ekipleri hemen genel kurul salonuna çağrıldı. Bitmez ambulansla hastaneye kaldırıldı. Anjiyo olan Bitmez'in yoğun bakımdaki tedavisi devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bitmez'in sağlık durumuyla ilgili sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Koca, vekilimiz anjiyo sonrası kalp akciğer pompasına alınarak yoğun bakıma alınmıştır ifadelerine yer verdi.